Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere DÜŞEYARA içerisinde DÜŞEYARA kullanımını göstermek istiyorum. İngilizce sürümlerde VLOOKUP, VLOOKUP içerisinde VLOOKUP. Aslında temel olarak mantık şu: bir fonksiyon içerisinde diğer fonksiyonu kullanımını. Yani biz her zaman şunu düşünmüyor muyduk? Bir fonksiyon var, bir işlevi var. Daha sonra onun verdiğini kullanacak diğer bir fonksiyon var. Dolayısıyla iç içe fonksiyon kullanımı gerekiyor. Buradaki senaryoda da ben bu ürün kodlarının karşılığı fiyatı bulmak istiyorum. Ancak şöyle bir yerden DÜŞEYARA VLOOKUP yapma imkanım yok. Çünkü burada fiyatlar yok. Ama burada bağlantı tablosu gibi düşünelim. Burada ise alt kodlar var. O zaman ben buraya yazacağım DÜŞEYARA önce bunu fiyatlarını bulmak isteyecek. Ancak onu yapabilmek için bir iç DÜŞEYARA ile VLOOKUP ile gelip o kodun alt kodunu bulacak. Bunu belki bir ürün ağacı vesaire gibi düşünebilirsiniz. Buldu, onu verdi. Daha sonra ana DÜŞEYARA onu alarak bu tabloyu kullanarak, bunlar başka sayfada, başka dosyada da olabilir tabii ki. Böylelikle de fiyatı getirmiş olacak. Tabii birebir eşleşen bir şey var. Yani farklı sıralamalarda olabilir arkadaşlar. Ondan sonra farklı sayılarda da olabilir. Olmayan yine yok diye gelebilir biliyorsunuz. Şimdi yapmaya çalışalım. Normalde geldik. Hani buradan yazayım. DÜŞEYARA VLOOKUP'ı. Buradan kullanmışım. Kullanmadıysam tümünden all'dan DÜŞEYARA VLDÜ yazarak getirebilirim arkadaşlar. Şimdi ne aranacak? Tabii ki bu aranacak şüphesiz. Nerede aranacak? Şimdi ben direkt onu ne diyebilirim? Burada aranacak gibi yapalım. Tamam. Aslında bu fiyat burada aranacak. Tamam. Kilitliyorum sütun kullanmadığımız için, aşağıda çekeceğim için. 2'yi getir. Tamam. Ve 0'ı getir. Tam eşleştir. Herhalde burada problem yok. Bunu arıyorum. Burada arayacağım. Ondan sonra burada arayacağım. Ve ikinciyi getireceğim. Ancak bu aradığım yerde ürün kodları olmadığı için tamamıyla A3 ordu olmadığı için başarısız olacak. İstiyorsanız çekelim. Bunu bekliyorduk. O zaman iç düşey aramı da buraya kuracağım. Çünkü bunu tekrar alt koda dönüştürecek DÜŞEYARA da burada yer alacak. Geldim.
Çok pardon. Tekrar açıyorum. Geldim. İç fonksiyon kutusu burasıydı. Buradan DÜŞEYARA VLOOKUP'ı açıyorum. Ondan sonra neyi arayacak bu? Evet, bunu arayacak yine. Ama nerede arayacak? Şu tabloda arayacak. Yine kilitli bir alan yaptım. Yine ikinciyi getirecek 0. Şimdi iç DÜŞEYARA, burası çok önemli. İç DÜŞEYARA ürün kodunun alt kodunu bulup bu düşey araya verecek. Dış düşey araya arkadaşlar. Böylelikle o da onu alıp bu tablodan da şey verecek. Demek ki önce dış fonksiyonu kurgulamak belki mantıklı. Daha sonra da dış fonksiyonun ihtiyacı olan şeyde iç fonksiyonu kurgulamak. Nasıl isterseniz. Önemli olan bir fonksiyonlar ne yapıyor, neye ihtiyaç duyuyor. Herhalde bilgisayar programlamanın, fonksiyon yazmanın, bir işi mantığını parçalamanın esprisi bu olsa gerek. Neler yapılıyor bu parçalarda, neler çıkarılıyor, hani dönüşü, return'ü nedir, onu da kim kullanıyor şeklinde. Görmüş olduğunuz gibi bunu yaparak arkadaşlar bunu olduk. Elle yazıyorum deniliyor. Elle yazalım, onu da yazalım. Yani DÜŞEYARA için, yani VLOOKUP için, SUMIF'ler için, toplalar için bazı çok sayıda şeyin alacağı fonksiyonlarda bunu kullanmak yararlı. Ayraç kullanmıyorsunuz, parantez sorunuz olmuyor. Yine if'ler için, eğerler için. Ben bunu öneriyorum. Ancak bana çoğunlukla elle yazıyoruz. Elle yazıyorsunuz ama elle yazmak işin angaryasını devam ettirmek yerine göre ancak bir şey de diyemiyoruz. Alışkanlık. Yazalım. Bunu yazdık. Normalde bunu ara. Nerede ara? Gel burada ara. Ondan sonra 2'yi ver, 0 tam karşılığını ver. Boş getirecek. Tam burada ben senin yerine alt kodu bulacak bu DÜŞEYARA. Tekrar DÜŞEYARA. Bunu ara. Nerede ara? Şurada ara. Umarım doğru yere getirmişizdir. 3 değil mi? Evet. Yine kilitli. Ondan sonra 2'yi ver, 0'ı ver ve kapat. Ya evet. Çünkü muhtemelen ne oldu? Ondan sonra 3 F16 A3'ü aradı. 2 0 bir problem yok gibi görünüyor. Şurada 2 0'ı yazarken bir yanlışlık yapmışım herhalde. Evet.
Acele etmemek lazım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi DÜŞEYARA içerisinde DÜŞEYARA, DÜŞEYARA içerisinde eğer, if vesaire, ondan sonra yine birçok fonksiyon iç içe klasik olarak eğerler iç içe zaten yazılıyor biliyorsunuz. Diğer örneklerimde de farklı DÜŞEYARA kullanımları yapıyorum. Zaten bizim DÜŞEYARA video gruplarına bakarsanız çalışmalarımıza herhalde 100 olmuştur. Bunlar arkadaşlar çünkü çok atraksiyonun kullanımı var. Bunlardan bir tanesi de DÜŞEYARA içerisinde düşey aranın kullanımı olsa gerek. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım yararlı olmuştur. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.